Bir gören olursa benim haberim yok. Tamam mı Feride? Mührü ben kırmadım. Ben vermedim bu malzemeleri size.
Merak etme Üftade, kimseye bir şey söylemeyiz.
Bu da sonuncusu.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Çıkarken kimseye gözükmeseniz iyi olur.
Ben de sizinle geleceğim. Nerede?
Biz onun başındadır. Feride, Kamran'ın babası
Seyfettin eniştem.
ne diyor, ne düşünüyor olanlar hakkında?
Neden sordunuz?
Kamran babasından onay bekleyen küçük bir çocuk gibi. Eğer Seyfettin Bey oğlunu suçluyorsa korkarım Kamran başını yakacak. Kendini cezalandıracak. Bu taraftan. Allah kahretsin. Ne yaptın? Senin yüzünden gitti değil mi?
Kime ne yaptın?
Kamran kim olacak?
Ben Kamran'ın bekçisi miyim?
O gitmedi. Burada.
Nereden anladın burada olduğunu?
Gölgesinden.
Patates?
Sıntır!
Selim Bey yoktu. Allah'tan kuzenin.
Babam nasıl oldu?
İyi, çok iyi. Konakta.
Peki duyunca nasıl karşıladı?
Gurur duydu seninle.
Sahi mi?
Sahi tabii. Saati de yerinde. Tek endişesi sensin.
Oh, çok korktum beni bağışlamayacak diye. Peki mevzuyla alakalı rahatsız eden var mı? Çevreden, emniyeti umumiyeden.
Yok.
Hadi gel. Gel bana her şeyi etraflı bir şekilde anlat. Başhekim ne diyor? Kadı ne diyor? Ahali ne düşünüyor? Geç, geç.
Kadı Hazretleri eğer tövbe edersen cezanı azaltacağını söylemiş.
Feride, bana yardım edebilir misin?
Bit tabii. Ne lazım geliyorsa.
Ameliyatta hemşirelik yapmanı istiyorum.
O manada mı? Fakat ya yanlış bir şey yaparsam?
Dediklerimi harfiyen uygularsan yanlış bir şey yapmazsın. Evvela ellerini şu suda yıka.
Ben dışarıdayım.
Feride, ne yalan söyleyeyim. Seni göreceğimi ummuyordum. Sanki baharı getirmişsin gibi. Kendimi daha güçlü hissediyorum.